Merhaba, bu kaynakları bizimle birlikte derinlemesine incelemeye hoş geldiniz. Bugün radarımızda satış ekiplerindeki liderlik yapıları var. Özellikle de satış abisi mi, satış müdürü mü başlıklı bir yazıdan yola çıkacağız. İlginç bir ayrım yapıyor gerçekten.
Evet, oldukça kafa yorulması gereken bir konu aslında.
Elimizdeki bu yazı bazı şirketlerin neden hani resmi bir yönetici yerine deneyimli bir satıcıyı e, gayri resmi bir lider yani satış abisi olarak konumlandırdığını sorguluyor. Ve tabii profesyonel bir satış müdürünün neden kritik olduğunu savunuyor. Amacımız da bu argümanları sizin için biraz ayrıştırmak, önemli noktaları çıkarmak.
Aynen.
Yazıda ilginç bir anekdot dikkatimi çekti. Yazarlar bir firmaya sormuşlar, satış ekibinizin başında kim var diye.
Hı hı.
Cevap genelde, ya işte en tecrübeli arkadaşımız var, o diğerlerine yardımcı oluyor falan gibi geliyormuş.
Evet, bu çok tanıdık bir cevap aslında.
Yazarların teşhisi ne net? Yani satış müdürünüz yok, satış abiniz var. Bu duruma şaşırdıklarını da ekliyorlar. Gelin bu abi meselesiyle başlayalım. Nedir bu satış abisi tam olarak? Kaynak nasıl tanımlıyor?
Kaynak bu terimi şöyle açıklıyor. Resmi bir yöneticilik unvanı ya da sorumluluğu yok. Ama ekibin en kıdemli, en tecrübeli üyesi, hani doğal olarak diğerlerine yol gösteriyor, akıl hocalığı yapıyor. Yani ilk bakışta kulağa sıcak geliyor, değil mi? Samimi, destekleyici bir yapı gibi. Tecrübe paylaşımı sonuçta değerli bir şey tabii.
Evet, o samimiyet vurgusu önemli. Ama sanırım kaynağın asıl derdi bu modelin yeterliliğiyle ilgili. Neden bu abilik yeterli görülmüyor? Yani sadece tecrübe aktarmak neden işe yaramıyor?
İşte kaynağın temel argümanı tam da bu noktada. Abilik diyor, belki mevcut durumu korumaya yarar, ufak tefek sorunları çözer ama şirketi ileriye taşımak, satışları ölçeklendirmek ve özellikle de pazarın iniş çıkışlarına karşı hazırlıklı olmak için gereken hani o sistematik ve stratejik yaklaşımdan yoksun.
Anladım.
Yani mesele sadece iyi niyet veya tecrübe değil, profesyonel bir yönetim vizyonu ve araç setinin eksikliği aslında. Kaynak bu modelin sürdürülebilir büyümeyi garanti etmediğini, hatta engelleyebileceğini ima ediyor.
Anlıyorum. Yani abilik daha çok reaktif, belki günü kurtarmaya yönelik, profesyonel müdürlükse proaktif ve geleceğe dönük bir yaklaşım gerektiriyor.
Kesinlikle.
Peki kaynak bu profesyonel satış müdürünün masaya tam olarak ne getirdiğini nasıl tanımlıyor? Bu yöneticinin hani olmazsa olmaz dediği temel sorumlulukları neler?
Kaynak, satış müdürünün rolünü birkaç ana başlıkta topluyor gibi. Belki şöyle gruplayabiliriz. Birincisi strateji ve planlama. Yani nereye gideceğimizi bilmek.
Tamam.
İkincisi ekip yönetimi ve gelişimi. Yani doğru insanlarla yola çıkmak ve onları sürekli geliştirmek.
Hı hı.
Üçüncüsü de performansın takibi ve optimizasyonu. Yani yolda doğru gidip gitmediğimizi ölçmek ve e, Gerekirse rotayı düzeltmek.
Bu gruplama iyi oldu, daha netleşti. O zaman ilk eksenle başlayalım, strateji ve planlama. Kaynağın burada özellikle vurguladığı noktalar neler? Anladığım kadarıyla sadece yıllık bir ciro hedefi koymak yetmiyor.
Kesinlikle yetmiyor. Kaynak diyor ki müdürün ilk işi şirketin genel vizyonunu, hedeflerini almak ve bunları somut, ölçülebilir satış hedeflerine dönüştürmek. Ama işin kritik kısmı şu. Bu hedefleri sadece toplam ciro olarak değil, ürün bazında, aylık periyotlarda, hatta belki bölgesel olarak da dağıtmak gerekiyor.
Oo, bayağı detaylı yani.
Evet, hangi ürün ne zaman daha çok satar, mevsimsellik var mı, planlanan kampanyaların etkisi ne olur, bunların hepsi hesaba katılmalı. Kaynak diyor ki bu yıl on milyon ciro hedefi somuttur. Ama Ocak ayında A ürününden X adet, B ürününden Y adet şu bölgede satılacak hedefi somuttur ve aksiyona dönüştürülebilir.
Anladım.
Bu detay seviyesi de e, kaynakların doğru yönlendirilmesini sağlıyor. Nereye odaklanacağını biliyor ekip.
Bu hedef belirleme şekli, sanırım kaynağın bahsettiği satış stratejilerini belirleme göreviyle de çok yakından ilgili. Yani müdür sadece hedef koymuyor, o hedefe nasıl ulaşılacağının yol haritasını da çiziyor.
Aynen öyle. Müdür pazar analizleri yapıyor, rakipleri izliyor, müşteri segmentlerini belirliyor ve bunlara göre bir oyun planı oluşturuyor.
Yani ne satacağız değil sadece, kime, nasıl, ne zaman satacağız?
Pazarlarda stratejisiz satışın tamamen tesadüflere kaldığını ve uzun vadede başarısızlığa mahkum olduğunu vurguluyor.
Ya satıcıya sadece git sat demek yerine net bir yön ve yöntem sunmak müdürün işi.
Aynen, yol göstermek.
Ve bu planlamanın bir parçası da geleceğe bakmak, yani satış tahminleri ve öngörüler yapmak. Bu biraz şey, e, kahinlik gibi mi oluyor? Kaynak bunu nasıl ele alıyor?
Yok, kahinlikten ziyade veriye ve analize dayalı bir öngörü aslında bu. Müdürün geçmiş verileri, mevcut pazar koşullarını ve gelecekteki potansiyel etkileri, yani nedir bunlar? Yeni ürün lansmanları, rakip hamleleri, ekonomik değişimler falan, bunları kullanarak gelecek dönem satışlarını tahmin etmesi beklenir.
Hmm.
Hangi ürünler trend olacak, hangi müşteri gruplarında büyüme ya da küçülme yaşanabilir, bu gibi konularda öngörüler geliştirir. Bu tahminler sadece satış ekibini yönlendirmekle kalmaz, aynı zamanda üretim, stok, finans gibi diğer departmanlarla koordinasyon içinde hayati önem taşır, şirketin kaynaklarını verimli kullanmasını sağlar.
Strateji ve planlama ayağı bayağı kapsamlıymış gerçekten. Gelelim ikinci eksene. Ekip yönetimi ve gelişimi. Burada ilk akla gelen yeni satış elemanı seçme ve işe alma süreci.
Kaynağa göre burada abi ile müdür farkı nasıl ortaya çıkıyor?
Kaynak, Türkiye'de sık yapılan bir hataya dikkat çekiyor. İşe alımda sadece adayın geçmişte satış yapıp yapmadığına odaklanmak. Abi modeli genelde nasıl işler? Tanıdık referanslarla veya biraz daha yüzeysel görüşmelerle ilerleyebilir.
Evet, Ahmet'in yeğeni varmış, iyi çocuktur gibi.
Gibi, evet. Profesyonel bir müdür ise kaynağa göre çok daha sistematik davranır. Adayın sadece deneyimine bakmaz. İletişim becerileri nasıl, öğrenmeye açık mı, şirket kültürüne ve satış tarzına uygun mu, problem çözme yeteneği var mı, bunlara bakar. Detaylı referans kontrolleri yapar. Amaç sadece boş pozisyonu doldurmak değil, ekibe uzun vadede değer katacak doğru profili bulmaktır. Yani stratejik bir ekip kurma yaklaşımıdır bu.
Doğru kişiyi bulmak kadar onu doğru şekilde donatmak da önemli tabii. Teknik eğitimlerin sağlanması konusuna gelelim. Bu neden bu kadar kritik görülüyor kaynakta? Hani satış biraz da iletişim sanatı değil mi sadece?
İletişim tabii ki çok önemli ama kaynak diyor ki özellikle Türkiye pazarında müşteri teknik detayı sever.
Evet, doğru. Değil.
Değil. Teknik özellikler, faydalar, kullanım alanları, rakiplerle karşılaştırmalı avantajlar, bunların eksiksiz bilinmesi gerekir. Müdür bu eğitimleri organize eder, gerekirse teknik ekiplerle işbirliği yapar. Bilgili satıcı kaynağın bakış açısıyla sadece satış yapmaz, müşteriye danışmanlık yapar ve güven inşa eder. Bu da satış başarısını doğrudan etkiler.
Ekip yönetiminin bir diğer kritik parçası da performans takibi ve destek. Bu sadece hani rakamları kontrol etmek, hedefi tutturdun mu tutturmadın mı demekten mi ibaret? Kaynak burada nasıl bir liderlik anlayışını öneriyor?
Rakamlar tabii ki önemli ama kaynağın vurgusu daha çok nedenlere odaklanmakta. Müdür sadece kimin hedefe ulaştığına bakmaz, kimin neden ulaştığına veya ulaşamadığına bakar.
Ha, anladım.
Başarılı olanların yöntemlerini analiz eder, belki diğerleriyle paylaşır, zorlananlara ise destek olur. Burada kritik nokta kaynağın önerdiği yaklaşım. Performansı düşük olanı hemen beceriksiz diye etiketlemek yerine onunla birebir ilgilenmek, eksiklerini tespit etmek, ek eğitim veya koçluk sağlamak, satış senaryoları üzerinde birlikte çalışmak. Yani cezalandırıcı değil, geliştirici bir yaklaşım.
Yani aslında o abilikteki kişisel ilginin daha yapılandırılmış ve hedef odaklı hali gibi.
Aynen öyle. Amaç potansiyeli olan birçok satıcıyı kazanmak. Kaynak buna inanıyor.
Anlıyorum. Peki geldik üçüncü ve son eksene. Performansın takibi ve optimizasyonu. Burada veri analizi ve raporlama öne çıkıyor sanırım. Müdürün rakamlarla arası nasıl olmalıymış?
Kaynağa göre çok iyi olmalı, veri olmadan yönetim olmaz prensibiyle hareket etmeli diyor.
Her ay sonunda detaylı performans raporları hazırlamak müdürün temel görevlerinden.
Ne gibi detaylar mesela?
Kim ne kadar sattı, hedefin neresinde, hangi bölge veya ürün iyi gidiyor, hangisi yavaşladı, stok durumu ne, karlılık nasıl? Tüm bu veriler sadece üst yönetime sunulmaz, önemli olan ekiple de şeffaf bir şekilde paylaşılması. Amaç sadece karne vermek değil, bu verileri kullanarak neyin işe yaradığını, neyin yaramadığını anlamak ve gelecekteki stratejileri, aksiyonları bu verilere dayandırmak. Veri bir teşhis aracı olarak kullanılır aslında, sorunları veya fırsatları görmek için.
Bu verilerin paylaşıldığı ve tartışıldığı yerlerden biri de herhalde haftalık satış toplantıları olmalı. Kaynak, Türkiye'de bu toplantıların genelde verimsiz geçtiği algısına rağmen müdürün yönetiminde değerli olabileceğini söylüyor. Nasıl peki?
Evet, o algı maalesef yaygın ama doğru yönetildiğinde bu toplantılar bir angarya olmaktan çıkıp gerçek bir öğrenme ve motivasyon platformuna dönüşebilir. Kaynağın önerdiği formatta bu toplantılarda sadece kim ne sattı konuşulmaz, pazardaki gelişmeler, rakip aktiviteleri, başarılı veya başarısız olmuş satış hikayeleri, karşılaşılan zorluklar ve çözüm önerileri paylaşılır.
Yani bir nevi beyin fırtınası gibi.
Aynen. Ekip üyeleri birbirlerinin deneyimlerinden öğrenir, iyi uygulamalar yayılır, sorunlara ortak çözümler üretilir. Müdürün rolü burada çok kritik. Toplantıları iyi yapılandırmak, verimli tartışmalar yönetmek ve herkesin katılımını sağlamak. Böylece toplantı ekibin kolektif aklını harekete geçiren bir mekanizmaya dönüşür. Zaman kaybı değil, tam tersi yatırım olur.
Tüm bu görevleri ve sorumlulukları alt alta koyunca, başta konuştuğumuz satış abisiyle profesyonel satış müdürü arasındaki fark iyice belirginleşiyor gerçekten. Kaynak bu temel ayrımı nasıl özetliyor? Neden biri diğerinin yerini tutamıyor?
Temel fark, yaklaşımın sistematiği ve stratejik derinliğinde yatıyor aslında. Abilik, daha çok kişisel ilişkilere dayanıyor. Tecrübe aktarımına ve anlık problem çözmeye odaklanıyor. Genellikle gayri resmi ve yapılandırılmamış bir destek şekli bu.
Hı hı.
Profesyonel satış müdürlüğü ise kaynağın çizdiği çerçevede bambaşka bir şey. Hedef belirlemeden strateji oluşturmaya, ekip kurmadan performans yönetimine, veri analizinden sürekli iyileştirmeye kadar uzanan, tanımlı, ölçülebilir ve şirketin genel hedefleriyle tamamen entegre profesyonel bir yönetim disiplini.
Yani biri daha çok idare ediyor, diğeri yönetiyor ve geliştiriyor gibi.
Çok güzel özetlediniz. Biri daha çok mevcut durumu idare etmeye odaklıyken, diğeri bilinçli olarak büyümeyi ve gelişmeyi hedefliyor. Kaynak çok net bu konuda. Tecrübe paylaşımı değerlidir ama liderlik ve yönetim bambaşka yetkinlikler gerektirir. Abi olmakla müdür olmak aynı şey değil.
O halde toparlayacak olursak, bu kaynağın bize sunduğu temel mesaj şu. Satışta abi faktörüyle yetinmek, belki küçük ölçekte veya kısa vadede idare edebilir gibi görünse de, rekabetin arttığı, pazarların hızla değiştiği günümüz dünyasında sürdürülebilir başarı ve büyüme için stratejik düşünen, planlayan, ekibini geliştiren, veriye dayalı kararlar alan ve tüm süreci profesyonelce yöneten bir satış müdürüne yatırım yapmak kaçınılmaz.
Evet, kaynağın vardığı sonuç tam olarak bu yönde. Satışları tesadüflere bırakmak yerine bilinçli bir şekilde yönetmek ve arttırmak için profesyonel bir liderliğin şart olduğunu savunuyor. Seçim hani günü kurtaran abilik mi yoksa geleceği inşa eden profesyonel yönetim mi sorusuna geliyor bir nevi.
Bu derinlemesine incelemenin sonunda size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım o zaman. Kaynağın tanımladığı bu resmi yönetici rolüyle gayri resmi abi veya abla rolleri arasındaki farkları düşününce, kendi iş hayatınızda veya çevrenizde gözlemlediğiniz benzer dinamikler var mı? Bu tür gayri resmi liderlik yapıları, bulundukları ortamın genel performansını, stratejik hedeflere ulaşma kapasitesini ve hatta çalışan motivasyonunu sizce nasıl etkiliyor olabilir? Bir düşünün derim. Bu konuyu bizimle birlikte ele aldığınız için teşekkürler.